Kalkın turnam kalkın Van'dan sökülün, Erciş'in düzüne konun dökülün.
Hele.
Malazgirt beyinden biraz sakının, onlar avcı sizi vurur turnalar. Turnalar, turnalar. İnin Pasinlere edin niyazı, geçme eğer dağdan geç gelir yazı. Bir günde meskenir Erzurum sazı. Orada da durmayın gidin turnalar, turnalar.
Ha.
Erzurum kalabalık turnam düşmen şivana, yolunuz düz gider uğramaz cana.
Ha.
Cipçe boğazından geçer Zincan'a, orada da durmayın gidin turnalar. Turnalar, turnalar.
İyi söylüyor vallahi dedem de iyi söylüyor. Dedem de.
Erzincan çukurdur kalkın hevaya, Kemah erenleri dursun duaya. Çilhoroz dağından Hasan Ovaya. Orada da durmayın gidin turnalar, turnalar. Turnalar ey.
Dede sağ ol dede. İyi söylüyorum maşallah ya.
Hasanova derler turnam sizin yurdunuz, ilkindi de oraya konar ordunuz. Gidip Mevlana'ya dökün telini, orada da durmayın gidin turnalar. Turnalar, turnalar. Urfa'da yatıyor İbrahim Halil, Gazi Antep'tedir makamı Celil. Sınırdan geçerken sorun bir delil. Oradan doğru Şam'a gidin turnalar, turnalar. Turnalar. Şam, Halep, Beyrut'u turnam durmayın geçin, Kahire suyundan üç yudum için. O babı selamı bir gece açın, Ehramlı kabına girin turnalar. Turnalar, turnalar.
Arafat'a doğru alınca yolu, Lebbeyk sedasıyla her yanı dolu. Oradan öte geçmez dünyanın malı. Ehramlı kabına girin turnalar, turnalar. Turnalar. Arafat dağına turnam çıkıp saf tutun, Sefa'yı Merve'nin sırrına yetin. O şehir şeytana yedi taş atın, İsmail aşkına deyin turnalar, turnalar, turnalar. Görün Beytullah'ın hoş nakkaşını, bir hikmet var kuşlar açmaz başını. Tavaf edin Hacerül Esved taşını. Sağ ayak tabanını verin turnalar, turnalar. Turnalar ey.
Turnam başka yolun yoktur orada kal, vermezsen mektubum edersin vebal. Sorarlarsa kimin ya bu arzu hal? Bütün sevenlerin deyin turnalar.
Ya.
Turnalar, turnalar. Sorarlar Reyhani deyin ki yasta, derlerse gelmez mi deyin heveste. Yasin'dir mektubum, ihlastır posta. Fatiha pulumdur verin turnalar, turnalar. Turnalar.
Maşallah, Allah razı olsun.
Azadile.